Merhaba arkadaşlar, 1 Nisan iddaa tahminleriyle sizlerle birlikteyim. Önceki iddaa tahminleri videolarıma sağ üst tarafta kartlar kısmından ulaşabilirsiniz. Kazanma oranı oldukça yüksek olan Elmas VIP grubumuz var. Grupta kasa katlama için kullanabileceğiniz, tutma olasılığı oldukça yüksek olan günün ideal banko kuponunu canlı maç bahislerinde kullanabileceğiniz ideal banko tekli kale tahminlerimi görebilirsiniz. Bunu oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımı kendiniz göresiniz. Günü gününe attığım, silmediğim veya kaldırmadığım önceki videolarımda izleyip başarımın aylık bazda %80'den aşağı olmadığını görebilirsiniz. Gruba katılmanız hepinizin faydasına olur. Kazanacağınız çok şey var, kaybedeceğiniz hiçbir şey yok. Matematik ve istatistikten anlıyorsanız iddaada başarılı olunabildiğini göreceksiniz. Tabii ki kimseyi buradan baskı yapıp zorlayamam. Kararı sizler vereceksiniz. Ana sayfada katıl butonu var. Katıl butonunu tıklayarak gelmek istediğiniz grubun abonelik paketini alarak gruplarımıza gelebilirsiniz. Gruplara katıl yaparken sorun yaşayanlar Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Saat 21.30'da Polonya Ekstraklasa'da Wrocław'la Lech Poznan karşı karşıya geliyor. Lech Poznan ligde 3. sırada yer alıyor. 26 karşılaşmada 15 galibiyet, 7 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 52 gol attı, 19 gol yedi. 52 puan topladı Lech Poznan. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 1 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Jagiellonia ile oynadı ve 3-0'lık skorla Jagiellonia'yı kendi evinde yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmasının 3 tanesini 2.5 alt, 2 tanesini 2.5 üstte tamamladı Lech Poznan. Slask Wroclaw ise 26 karşılaşmada 7 galibiyet, 9 beraberlik, 10 mağlubiyet aldı. 34 gol attı, 38 gol yedi, 30 puan topladı. Wroclaw'ın son 5 karşılaşmasına baktığımızda 1 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Wisla Plock'la oynadı ve 2-1'lik skorla Wisla Plock'u deplasmanda mağlup etmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 alt, 2 tanesini 2.5 üstte tamamladı Wroclaw. Saat 21.30 Polonya Ekstraklasa'daki Wroclaw'la Lech Poznan arasında karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu handikap 2-0. Saat 21.30'da Almanya Bundesliga'da Union Berlin'le Köln karşı karşıya geliyor. Köln 27 karşılaşmada 10 galibiyet, 10 beraberlik, 7 mağlubiyet aldı. 38 gol attı, 40 gol yedi, 40 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Dortmund'la oynadı ve 1-1'lik skorla Dortmund'la berabere kaldı.
Köln goller açısından son 5 karşılaşmasının tamamını 2.5 altla tamamladı. Union Berlin ise ligde 9. sırada yer alıyor. 27 karşılaşmada 10 galibiyet, 8 beraberlik, 9 mağlubiyet aldı. 33 gol attı, 38 gol yedi, 38 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 1 galibiyet, 1 beraberlik, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Bayern Münih ile oynadı ve 4-0'lık skorla Bayern Münih'e mağlup oldu. Union Berlin goller açısından son 5 karşılaşma 3 tanesini 2.5 alt, 2 tanesini 2.5 üstte tamamladı. Saat 21.30'daki Union Berlin Köln karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu 10.5 alt korner. Maç saatinde sakat ve cezalara bakınız. 21.45'te Belçika Jupiler Pro Lig'de Beerschot'ta Kulüp Brugge karşı karşıya geliyor. Kulüp Brugge'un form durumuna baktığımızda 32 karşılaşmada 19 galibiyet, 9 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 67 gol attı, 36 gol yedi, 66 puan topladı. Son 5 karşılaşmasının 5'ini de galibiyette tamamladı. Son karşılaşmasını kendi evinde Genk'le oynadı ve 3-1'lik skorla Genk'i mağlup etti. Kulüp Brugge'ün goller açısından son 5 karşılaşmanın tamamı 2.5 üstte tamamlandı. Beerschot ise 32 karşılaşmada 4 galibiyet, 4 beraberlik, 24 mağlubiyet aldı. 32 gol attı, 68 gol yedi, 16 puan topladı. Son 5 karşılaşmanın tamamını kaybetti. Son karşılaşmasını deplasmanda Truiden'le oynadı ve 3-2'lik skorla Truiden'e mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altla tamamladı Beerschot. Belçika Jupiler Pro Lig'de saat 21.40'daki Beerschot Kulüp Brugge karşılaşması ile ilgili tahminim ilk yarı en çok korneri deplasman takımı atar. Saat 21.45'te İrlanda Premier Division'da Patricks'le Drogheda karşı karşıya geliyor. Patricks ligde 3. sırada yer alıyor. 7 karşılaşmada 4 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. 10 gol attı, 5 gol yedi, 12 puan topladı Patricks. Son 5 karşılaşma 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda Derry City ile oynadı ve 2-1'lik skorla Derry City'ye mağlup oldu. Goller açısından son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 2.5 alt, bir tanesini 2.5 üstte tamamladı Patricks. Drogheda'ya bakınca 6 karşılaşmada 2 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. 6 gol attı, 12 gol yedi, 6 puan topladı Drogheda. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 3 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Dundalk'la oynadı ve 1-0'lık skorla Dundalk'ı yenmeyi başardı. Goller açısından son 5 karşılaşmada 3 tanesini 2.5 üst, 2 tanesini 2.5 altla tamamladı Drogheda. İrlanda Premier Division'da saat 21.45'te de Patrick Drogheda karşılaşması ile ilgili tahminim İlk yarı en çok korneri ev sahibi takım atar. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiz. Portekiz Liga Portugal'da Braga ile Benfica saat 22.15'te karşı karşıya geliyor. Benfica ligde 3. sırada yer alıyor. 27 karşılaşmada 19 galibiyet, 4 beraberlik, 4 mağlubiyet aldı. 68 gol attı, 25 gol yedi, 61 puan topladı. Benfica son 5 karşılaşmada 3 galibiyet, 2 beraberlik aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Estoril ile oynadı ve 2-1'lik skorla Estoril'i kendi evinde yenmeyi başardı. Goller açısından Benfica son 5 karşılaşmada 4 tanesini 2.5 üst, bir tanesini 2.5 altla tamamladı. Braga'ya baktığımızda 27 karşılaşmada 14 galibiyet, 7 beraberlik, 6 mağlubiyet aldı. 43 gol attı, 26 gol yedi, 49 puan topladı. Son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasman Portimonense ile oynadı ve 2-1'lik skorla Portimonense'yi deplasmanda yenmeyi başardı. Son 5 karşılaşmanın 4 tanesini 2.5 alt, bir tanesini 2.5 üstte tamamladı Braga. Portekiz Ligi Liga Portugal'daki saat 22.15'te Braga Benfica karşılaşması ile ilgili tahminim maç sonu deplasman 0-5 üst. Maç saatinde sakat ve cezalara bakmayı ihmal etmeyiniz. Ücretsiz herkese açık iddaa Telegram grubumuz var. Grubun linkini videonun yorum ve açıklama kısmına bırakıyorum. Telegram uygulaması indirip tıklayıp bedavadan ücretsiz olarak katılıyorsun. 5 tane popüler maç tahminleri verip ideal tahminlerimi önerdim. Risk tutkunu, idealci olmayıp yüksek oran isteyen çiftten şansları tek tarafa üst alt golleri ve kornerleri artı eksi bir esneterek deneyebilirler. Canlıda dakika beklerler ya da kendi şanslarına göre ikili üçlü cımbızlayıp kendi kuponlarını oluşturabilirler. Kendimin oluşturup oynadığı, çok başarılı olduğum hava şartları, kadro, diziliş, geçmiş maç, özet görüntü, hakem, iddaa, analiz ve her türlü istatistik verilerini dikkate alıp emek vererek oluşturduğum günün ideal kasa katlama banko kuponunu VIP Elmas grubunda paylaşıyorum. Ayrıcalık emek harcanıp oluşturulmuş kupona tutacak kuponu istiyorsanız Elmas grubuna davet ederim. Kanalımıza destek olmak amacıyla destek paketlerimizi satın alabilirsiniz. Emeğe saygınız varsa abone olup bildirim zili tıklamayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Vakit ayırdığınız için teşekkürler. Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Bay bay.